Buyurun Zehra Hanım.
Aa babaanneciğim hoş geldin. Kahve içiyorduk biz de. Sana da yapalım mı?
Yok yavrum istemem. Canım benim. Oh güzel kızım. E hadi sen de gel ama. Canım benim gel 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 gel. Oo. Oh güzellerim benim, canlarım. Allah'ım ne mutluluk bu böyle. Ay Melike ne güzelsiniz böyle hep birlikte.
Çok şükür Zehra Hanım.
Melike ben sizi bu akşamki yemeğe davet etmeye geldim.
Öyle mi? Ne yemeği?
Bu barışı resmiyete dökmek için bir yemek düzenliyoruz Aladağların evinde.
Ee, Zehra Hanım, çok fazla şey yaşadık. Yani biz gelmesek daha doğru olur diye düşünüyorum.
Haklısın Melike ama bu barışı resmiyete dökmek için buna mecburuz kızım. Lütfen kırma beni.
Sen ne diyorsan o.
Peki. Sizi kırmak istemem Zehra Hanım.
Teşekkür ederim kızım. E hadi bana da bir kahve yapın o zaman da içelim.
Hadi güzel bir kahve yapın babaannenize.
Hadi yapalım.
Ah benim güzellerim. Allah bahtlarını açık etsin Melike.
Amin.
Aa Kuziş, sen hazır değil misin hala?
Niye hazırlanacakmışım?
<laughs> Ay yeme beni ya. Sanki Alaz'ı göreceğin için heyecanlı değilmişsin gibi.
Değilim tabii ki Hazal ya. Saçma sapan konuşma.
Yok ben anlarım. Gözlerinden anlarım. Hadi kalk sana makyaj yapacağız.
İstemiyorum ben, tamam. İstemiyorum. Ya, ya bak kalktım ama tamam sana yapalım o zaman.
<laughs> İşte şimdi tam bir prenses gibi oldun. Hadi selfie çekelim.
Hadi çekelim. Sanki şuradan ışık daha mı güzel geliyor?
Olur.
Hazal, kızım bir bakar mısın?
Geliyorum anne. Bakıp geleyim.
Tamam.
Ee, ben en çok bunu beğendim.
Hı. İyi, bunu koyarız o zaman. Bakalım eksik bir şey var mı? Vallahi fıstık gibisin. Hı. Allık mı sürsek ama biraz?
Bilmem, olabilir.